Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Severek takip ettiğim, işini iyi yapan, farklı konseptiyle paranormal vakaların geçtiği ıssız yerlere gidip videolar çeken bir kanal, Paranormal Mi kanalı. Adını duyduğunuzdan eminim. Kanalın linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Kendisine abone olmayı unutmayın. Pişman olmayacaksınız. Şimdi videoya geçelim. İyi dinlemeler. Adım Kadir. Sizlere yıllar önce yaşadığım zorlu dönemlerimi, olaylarımı anlatmak istiyorum. Üniversiteyi Bolu'da okuyordum. Üniversite 1. sınıf bitince yaz tatili için Erzincan'a, köyüme doğru yola koyuldum. Saatler süren yolculuğun sonunda köyüme varabilmiştim. Köyümün havası çok güzeldi. Temiz ve ferah. Şehrin havası beni bunaltmıştı. Evin önüne vardığımda yemek kokuları etrafı sarmıştı. Annem geleceğimi bildiğinden bana en sevdiğim yemek olan sarmayı yapmıştı. Kokusundan anlayabiliyordum. Hemen kapıyı çalıp annemi öpüp hasret giderdikten sonra içeri geçtim. Üniversitede kim böyle yemek yapacak da bu kadar güzel kokacaktı. İlk işim odama gitmek oldu. Bavulumu odama yerleştirip sofraya oturdum. Annemle sohbet ede de yemeğimizi yedik. Ona babamın nerede olduğunu, onu çok özlediğimi söyledim. Baban 2 haftalığına Almanya'ya yük götürmeye gitti oğlum dedi. Babam tır şoförü olduğundan uzak yerlere yük götürür getirirdi. Babası tır şoförü olanlar bilir. Evde birkaç gün kalır, sonra da yola giderdi. Yani babamı az görüyorduk. Anneme ben biraz dinleneceğim, yol çok yordu diyerek odama geçtim. Kafamı yastığa koyduğumda uyudum. Akşam kalktım. Kendim bitkin hissediyordum. Duş aldıktan sonra televizyon karşısına geçtim. İzleyerek uykuya daldım. Sabah kalktım. Annem hala uyuyordu. Anneme kahvaltı hazırlayıp annemi çağırdım. Yemeğimizi yiyip biraz da sohbet ettikten sonra evden çıktım. Dolanırken köy kahvesine doğru yürüdüm. Yakın arkadaşım olan Emre'yi özlemiştim. Ona da daha önceden geleceğimi haber vermiştim. Emre de gel seni özledim, beraber şelaleye falan gideriz demişti. Ahmet abiden bir çay isteyip masaya oturdum. Biraz sohbet ettik. Yaklaşık 15 dakika sonra Emre de geldi. Hemen sarılıp oturduk. Bana köyden bahsetti. Biraz muhabbet ettik. Öğlen bir gibi fındık fıstık alıp köyün buz gibi şelalesine gittik. Biraz yüzdükten sonra diğer arkadaşlarımla gelmiş, bizi suda görünce hemen suya atladılar. 10-15 dakika sonra sudan çıkıp kurulandık. Bir taşın üstünde oturup sohbet ettik. Bana ava gitme sözü verdiler. Akşama doğru evlere dağıldık. Eve geldiğimde annem sofrayı hazırlamış beni bekliyordu.
Annem eğlendim bugün. Arkadaşlarını gördün dedi. Evet, şelale çok güzeldi. İyi oldu. Bayağıdır böyle güzel vakit geçirmemiştim dedim. Yemekten sonra sofrayı kaldırıp odama geçtim. Üstümü değiştirip duş almam lazımdı. Sudan olsa gerek üstüm bir tuhaf kokuyordu. Banyoya girdim. Duş alırken şampuan şişesi yere düştü. Şampuan almak için eğildiğimde klozetin arkasında ufak bir kırık gördüm. Sonradan alçı yapıldığı belli oluyordu. Dikkatlice baktığımda Arapça yazılar dikkatimi çekti. Alçıyı yaptıktan sonra daha kurumadan Arapça bir şeyler yazılmıştı sanırım. Çok merak ettim. Kırıp açsam mı, açmasam mı diye ikilemde kaldım. Merakıma yenik düştüm. Şortumu falan giyip depodan çekiç aldım. Ne olur ne olmaz diyerek banyonun kapısını kilitledim. Biraz inceledikten sonra kırmaya başladım. Zaten 2-3 kere vurduktan sonra kırılmıştı. İçinden bir poşet çıktı. Poşeti aldım. Odama koyup geri banyoya döndüm. Banyodaki kırdığım yerleri temizledim. Tekrardan odama dönüp poşeti açtım. İçinden hayvan derisine sarılmış birkaç kağıt ve muska çıktı. Bu da neydi böyle? Büyü müydü acaba? Muskanın iplerini kopardım. İçindeki ayetleri görünce içim rahatlamıştı. Kur'an ayetleri ve bilmediğim yazılar, semboller vardı. Kağıtları da inceledim. Bir tane kağıdın içinde bilmediğim bir dilde bir şeyler yazıyordu. Dikkatlice baktığımda altında Türkçe bir adres vardı. Zor durumda kalmadıkça bu kağıttaki yazıyı okuma diyordu. Bu da neydi ki? Arapça yazılar ve adres. Neden bizim evimizde saklanıyordu? Dediğini yapıp adresin üzerindeki Arapça olan yazıları okumadım. Çıkardıklarımı düzgün şekilde poşete geri koyup uyudum. Rüyamda ben 10 yaşlarındayken vefat eden dedemi gördüm. Bana neden açtın o muskayı diyor sordu. Ardından o adrese gitmemi söyledi. Dedemi iki tane uzun ve çarşaflı varlık kollarından tutup karanlığa doğru çekti. Sonra da uyanmıştım. Uyandığımda telefonu elime alıp saate baktım. Saat 2:30 olmuştu. Ben de bayağı susamıştım. Sanki bir saat koşmuş ve terlemiş gibiydim. Mutfağa girip bir bardak su içtim. Kalbim gerektiğinden fazla atıyor. Sanki yanlış bir şey yapmışım da cezasını bekliyor gibiydim. Suyu içip üst kattaki odama çıkarken arkamdan gelen bir karartı fark ettim. Hızla odama girip kapıyı örttüm. Arkamdan kapının önüne kadar gelmişti. Ayak seslerini duymuştum. Eğilip kapının altından baktım. Topuklarını görebiliyordum. Pislik, yara bere içinde bir ayaktı. Bu annemin ayağı değildi tabii ki de. Ne olabileceğini düşünürken kapının önündeki şey tırnaklarıyla kapının üstünden altına kadar kazıdı. O tırnaklar kapıyı değil de yüreğimi, bedenimi kazıyordu sanki. Korkudan ölecek gibiydim. Ayakları tersken nasıl yapabiliyordu bunu? Birkaç defa daha kazıdı. O ara ayağa kalkmış, tam kapının arkasındaydım. Bir hamleyle kapıyı açıp vurmayı planlıyordum. Dua okuyarak hızla kapıyı açtım. Karşımda birini beklerken kimse yoktu. Şaka gibi. Kafayı mı yiyordum? Az önce bu kapının önünde ayaklarını gördüğüm, tırnaklarıyla kapıyı kazıyan biri vardı ama şu an kimse yoktu. Kapının arkasına baktım. Tırnak izleri vardı ve 3 tane tırnak izi.
Kapının en üstünden en altına kadar devam etmiş. Kapının bazı yerlerinde Arapça yazılar vardı. Merdivenin ucuna baktığımda 2 metre boyunda, ağzından salya akan, kolları diz kapağına kadar gelen ve tırnakları uzun bir varlık vardı. Sonrasını hatırlamıyorum. Uyandığımda annem başımdaydı. Bana merdivenden düşüp bayıldığımı söyledi. Kafama sargı bezi sarmış, uyanmamı bekliyormuş. Uyanınca birkaç dua okuyup çok şükür dedi. Bir bardak su getirdi. Hemen suyu içtim. Kalkıp aynaya baktım. Kafamdan akan kan bezi kıpkırmızı yapmış ama yaram acımıyordu. Annem sen dinlen diyerek odasına gitti. Ben de elimi yüzümü yıkayıp odama gittim. Yatakta olanları düşünmeye başladım. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Sabah kafama sarılan bezi çıkardım. Hiçbir iz, yara falan yoktu ama o kan nereden gelmişti? Anneme kafamın kanadığını ama yaranın olmadığını söyledim. Tip tip suratıma bakıp ne diyorsun oğlum? Hiçbir şey anlamadım dedi. Dün gece merdivenden düştüğümü söyleyip başıma bez sarmıştın ya anne dedim. Oğlum dün gece ben hiç kalkmadım ki, sen bir doktora görün dedi ve güldü. Olanları çözemiyordum. Kahvaltıyı yapıp düşünmeye başladım. Gördüklerimin rüya mı yoksa gerçek mi olduğunu düşünürken aklıma çözdüğüm o muska geldi. Ne olduysa o muskayı çözdükten sonra oldu. O gece de rüyama dedem girip bana adrese gitmemi söylüyordu. Adresi elime aldım. Adresin üzerinde duran zorda kalmadıkça okuma yazısına baktım. Onun hemen yanında Arapça yazılar yazıyordu. Arapça okumayı bildiğimden bunun bir dua olduğunu anladım. Duayı ezberledim. Kağıtta yazan adres bize yakın olan bir köyü tarif ediyordu ama bir rüyadan da o adrese gitmek istemiyordum. Öğlen 2 gibi kahveye geçip bir masaya oturdum. Kahveci Ahmet abi bana bir çay getirdi. Emre'yi arayıp yanıma gelmesini söyledim. O da zaten dışarıdaymış. 5 dakikaya geliyorum dedi. Emre geldiğinde başımdan geçenleri anlattım. Bana köyün havası sana yaramadığından kötü bir rüya görmüşsün. Bir şey olmaz dedi. Bana inanmamıştı herhalde. 1-2 saat oturduktan sonra canım sıkılmış, eve gitmek istiyordum. Emre'ye ben eve gideceğim, uykum var diyerek kalktım. O da benimle beraber kalkıp ben de gideyim o halde dedi. Eve geldik. Film açıp seyretmeye başladım. Saat 5 civarı dışarı çıktım. Arkadaşlarla ava gidecektim. 3-4 arkadaş toplanıp ormana doğru gittik. Bana da bir saçmalı verdiler. Muhammed, aman ha şehir çocuğu, bizi vurayım deme diyerek kahkaha attı. Komik olmadığı halde ben de ortamı bozmamak için gülmeye başladım. Av güzel geçmişti ama elimiz boş geldik. Zaten pek bir şey çıkacağını düşünmüyorduk. Hava karardıktan sonra evlere dağıldık. Gene gece olmuştu. Acaba o varlığı tekrar görecek miyim diye düşünüyordum. Telefonumdan oyun oynayarak zaman geçiriyordum. Amacım sabah ezanına kadar uyumamaktı ama saat 3 gibi uykuya yenik düştüm. Rüyamda köydeki derenin yanındaydım. Çok susamıştım. Eğildim. Avucuma su doldurup içtim. Bir daha suyun içine avucumu koydum. Elimi biri çekti. Dereye doğru beni çekiyordu. Dereye düştüm. Yüzme bildiğim halde çırpınıyordum. Ayaklarımdan elleri sert ve tırnakları uzun bir şey çekiyordu. Her ayağımı çektiğinde tırnaklarını batırıyor, canımı acıtıyordu. Dereden çırpınarak çıktım.
Derenin karşısında akşam merdivende gördüğüm uzun tırnaklı varlığı gördüm. Arkamı dönüp kaçacaktım ki arkamı döndüğümde burnumun dibinde beliriverdi. Biraz geri çekilip ona baktım. Bana doğru yavaş yavaş geldiğinde aklıma o ezberlediğim dua geldi. İlk önce içimden okudum. Bir işe yaramayınca bağıra bağıra okudum. Rüyadaydım ama bağırdığım sesi eko olarak duyuyordum. Ne garip ve kötü bir rüyaydı. Bağıra bağıra dua okumaya başlayınca karşımdaki cin yere düşüp acı çekmeye başladı. Acı çektiği kıvrandığından anlaşılıyordu. Duayı okumayı bıraktığımda cin oradan hızla ormanın derinliklerine gidip gözden kayboldu. O sırada uyandım. Daha rüyanın etkisinden çıkmadan kendimi mutfağa attım. Çok fena susamıştım. Su içtim. Ayaklarımda bir sıcaklık hissettim. Ayağıma baktığımda gördüklerim beni şok etti. Rüyamda derede beni aşağı çeken cinin tırnak izleriydi. Ayağım daha fazla kanamasın diye pansuman yapıp bezle sardım. Canım çok acısa da yapabilecek bir şey yoktu. Yatağıma geçtim. Yaklaşık yarım saat dua okudum. Sabah ilk iş anneme dedem hakkında sorular soracak ve muskayı gösterecektim. Saat sabah 7 gibi uyumuştum. Öğlen 1 gibi uyandım. Akşamın yorgunluğu hala üzerimdeydi. Elimi yüzümü yıkayıp annemi çağırdım. Yanıma gelip oturdu. Anne, dedem eskiden ne iş yapıyor dedim. Annem bana neden bu soruyu sorduğumu sordu. Boş ver anne, merak ettim diye geçiştirdim. Başımdan geçenleri anlatırsam benim için çok üzülürdü. Annem dedemin eskiden ilimli bir hoca olduğunu, köy köy gezip insanlara yardım ettiğini söyledi. Muskayı masamdan alıp yanına getirdim. Bunu neden çıkardın oğlum? Dedem bizi korumak için koymuştu oraya diye kızdı. Ben de madem korumak için koymuş, neden bana söylemediniz? Merak edip açtım dedim. Bana sinirlendiği gözlerinden anlaşılıyordu. Kaşlarını çatıp onu aynı yerine koymamı söyledi fakat hiç öyle bir şey yapmaya niyetim yoktu. Muskayı boynuma astım. Anneme akşam gelmeyebilirim, arkadaşımda kalacağım diyerek evden çıktım. Köydeki otobüslerin kalktığı yere gittim. Gideceğim köye otobüs kalkmıyordu. Başka köye giden otobüs şoförüne bu adrese nasıl gidebilirim? Buradan kalkan araba var mı dedim. Şoför hayır, o köye uzun zamandır araba kalkmıyor. Köyde kimse yaşamıyor zaten. Sen ne yapacaksın orada dedi. Tanıdığım birinin yanına gideceğim dedim. Şoför bana bakarak bin hadi ben götüreyim dedi. Kararını değiştirmeden bindim. Otobüste 3-5 kişi daha vardı. Tek tek onların da gidecekleri yere bıraktıktan sonra gene aynı noktaya geldik. Şoföre beni gideceğim yere neden bırakmadın dedim. Beni hiç duymamış gibi arabadan indi. 10-15 saniye sonra başka bir şoför koltuğuna binip hadi gidelim dedi. Kağıdı uzattım. Adresi biliyorum, vermene gerek yok. Kadir neler yapıyorsun bayağıdır. Seni göremiyorum, nerelerdeydin dedi. Ben şok olmuş bir şekilde adama bakıyordum. Adımı nereden biliyorsun dedim. Ben senin dedeni tanırdım. Sen küçükken de seninle balık tutmaya giderdik. Sen hatırlamazsın dedi. Anladım. Adınız ne diye sordum. Adım Mehmet. Topal Mehmet derler bana. Ayağına baktım. Hiçbir şey yoktu. Ayağınızda hiçbir şey yok. Neden böyle diyorlar dedim. Eskiden vardı ama şu anda yok dedi.
Konuşa konuşa köye gelmiştik. Bu arada size köyü tarif edeyim. 20-30 hanelik yıkık dökük evlerden oluşan bir köy. Arka tarafında ise ormanlık var. Köye girmeden bir dere, derenin üstünde de köprü. Köprüyü geçmeden arabayı durdurdu. Topal Mehmet abi bana bundan sonrasını sen gideceksin. Kendine çok dikkat et dedi. Allah'a emanet diyerek köprüden geçtim. Bu sırada Mehmet abi arabayı geri döndürüp gitti. Köyde kimse yok gibiydi. Bu nasıl bir köydü? Kimsenin olmadığı bir köyde bana kim yardım edecekti? Bir umut köyden birkaç kapıyı çaldım fakat açan olmadı. Köyde tavuk, koyun sesleri geliyor ama kimse yoktu. Köyün sonunda ve yukarısında kalan iki katlı bir ev vardı. Dikkatimi çekmişti. Oraya doğru yürümeye başladım. Bu sırada sağ tarafında kalan evlerin birisinde perdeyi aralamış bana bakan bir çocuk vardı. Biraz göz göze kaldıktan sonra çocuğu iki el içeri çekti. Biraz ürktüm. Adımlarımı hızlandırmaya başladım. Gideceğim yere yaklaşmıştım. Arkadaki evlerden sesler gelince koşmaya başladım. Yukarıdaki evin içinden biri çıkıp bana bakıyor, gel işareti yapıyordu. Yaşlı bir adamdı. Koşmayı bırakıp yürümeye başladım. Amcayı görünce amcanın yanına gidip selam verdim. Doğru mu diye adresi ona gösterdim. Evet oğlum, burası. Gel içeri geçelim dedi. İçeri geçtik. Yer minderlerine oturup amcaya baktım. Amca nasılsın evladın deyip sanki beni özlemiş gibi suratıma bakıyordu. Ben de şükür bu aralar birkaç sıkıntım var dedim. Amca da biliyorum evladım, biliyorum onun için geldin. Dedeni tanıyordum. Çok yakın dostumdur. Sen de ona benziyorsun. İnşallah onun yolundan devam edersin dedi. Anlamamıştım ama inşallah amca dedim. Bu arada isminiz ne diye sordum. İbrahim. Tanıştığıma memnun oldum İbrahim amca dedim. Evladım ben çay koyayım sonra sen başından geçenleri anlatırsın bana diyerek mutfağa gitti. İbrahim amca gittikten sonra saatime baktım. Saat 7:20 idi. Ne yapacaktım? Ya İbrahim amca da bana çare bulamazsa? 5-10 dakika sonra İbrahim amca içeri geldi. Elindeki muskayı bana uzatıp boynuna as, kaybetme diyerek mutfağa doğru gidip çayları getirdi. Çaylarımızı içerken ona banyoda görüp açtığım muskayı, rüyamda gördüklerim ve kağıtta yazılanların hepsini anlattım. Yıllardır bugünü bekliyordum. Her şeyi sana öğretmek için dedi. Neyi öğretmek için İbrahim amca dedim. Hüddamlık öğretmek için. Sen de deden gibi hüddam olacaksın dedi. Ben boş bir bakış ile hüddam ne demek diye sordum. Hüddamlar insanlara yardım eder. Musallatları ve büyüleri çözer. Her hüddamın yanında onlara yardım eden Müslüman cinleri vardır dedi. Şu an sizin yanınızda var mı dedim. Evet var. Zamanla sen de bunlara alışırsın. İstersen göstereyim cinlerimi dedi. Ben inanmadığım için gösterin dedim. İbrahim amca gülümseyerek sağ tarafına bir şeyler söyledi. İbrahim amcanın sağında 2 metre boyunda, kolları uzun, yüzü çarşaflı bir cin belirdi. Ben bayılmışım. Sonrasını hatırlamıyorum. Kalktığımda olanları anlamaya çalışıyordum.
İbrahim amca diye seslendim. Kimse cevap vermemişti. Ayakkabımı giyip dışarı çıktım. Sabah bomboştu bu köy. Ne ara bu kadar kişi gelmişti? Çocuklar koşturuyor. İnsanlar ise bahçede oturuyordu. Bir dakika. Bu koşan çocukların ayakları neden ters ya da oturanların? Köydeki tüm cinler bana bakıyordu. İbrahim amcayı gördüm. O da bir bahçede oturmuş, beni izliyordu. Eliyle bana gel işareti yaptı. Ben gitsem mi, gitmesem mi diye düşünürken gitmemeye karar verdim. İçeri geçip ağladım. Nereye geldim ben? Her bulduğun adrese gidersen böyle olur diye kendime kızıyordum. Birkaç dakika kadar sonra İbrahim amcanın eve doğru geldiğini gördüm. Hemen gözyaşlarımı silip dışarı çıktım. İbrahim amca, korkma evladım. Bunlardan sana zarar gelmez. Bunlar seni korur. Hepsi Müslüman. Benimle gel. Sana göstereceklerim var. Sen de hüddam soyundan geldiğinden cinlerle sıkıntısız bir halde konuşabilirsin. Hangi dilde konuşursan konuş, onlar kendi dilinde anlayacak dedi. Bir bahçeye girdik. İbrahim amca selamun aleyküm dedi. Oturan cinler ayağa kalkıp aleyküm selam dediler ama ağızlarını oynatmadan. Sanki sesleri beynimin içindeydi. İçlerindeki en yaşlısı hüddam geç otur dedi. Eliyle de yanını işaret ediyordu. Şahsen korkuyordum ama bana zarar vermeyeceklerini ve Müslüman olduklarını bildiğim için korkarak da olsa yanına oturdum. 10-15 saniye sessizlikten sonra yaşlı olan cin bana dönüp yeni hüddam sen olacaksın. Hem cinler alemini hem de kendi alemini koruyacaksın. Bu çok güzel fırsat. Bunu değerlendir. Her zaman yanındayız. Seni koruyacağız. Senin deden hüddamdı ama diğer hüddamlar gibi değildi. Dedem mahkeme kurabilen, tek kelimesiyle onlarca cinleri durdurabilen veya yakabilen biriydi. Deden çok güçlüydü. Bize ve bizim gibilere çok yardımı dokundu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun dedi. Ben dedemin bu kadar sevildiğini bilmediğim için gözlerim dolmuştu. Bir de ben nasıl hüddam olacaktım? Hüddam olmak için ne yapmam gerekiyordu veya hüddam olmanın kötü yanları var mı diye düşünürken yaşlı cin her şeyi zamanla öğreteceğiz. Birkaç gün köyümüzde misafir ol dedi. Cin bu sözlerini söylerken yaklaşık 20-30 tane farklı cin köye girdi. Köye girdiklerinde birkaç Müslüman cin evlerine girip saklandı. Diğerleri ise bizim olduğumuz bahçeye gelip önümde yarım daire oldular. Hepsi sanki değerli bir eşyayı koruyormuş gibi beni koruyordu. Gelen cinler çirkin ve korkutucuydu. Boyları 2-3 metre, tırnakları pis ve uzun. Gözlerindeki nefretle bana bakarak sen bizimsin dedi. Türkçe konuşmuyordu fakat anlıyordum dediklerini. Müslüman cinlerden biri onlara doğru bağırarak hemen çıkın köyümüzden. Allah şahidim hepinizi parçalarım dedi. Müslüman cin böyle deyince bana da bir güven gelmişti.
Ortalarından geçip kafir cinlere yaklaştım. Onlara yaklaşınca onlar korkmuş gibi geriye çekildiler. Benden korktuklarını bildiğim için ya gidin ya da hepinizi yakarım dedim. İçlerinden cüsseli olan kahkaha atarak burnumun dibine kadar geldi. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Bizi ve bizim gibilere gücün yetmez. Dedeni parçalara ayırdığımda dedenin son sözü intikamımı alacağım dedi. Ama alamadan öldü. Sen de öleceksin. Tıpkı deden gibi dedi. Karşımdaki cin bunları dediğinde o kadar öfkelenmiştim ki ezberlediğim o kağıttaki duaları bağıra bağıra okumaya başladım. Bir elimle de o cinin omzunu tuttum. Cin bağırarak can çekişerek diz çöktü. Arkadaki cinler uzaklaşmış, oradan seyrediyorlardı. Bu sırada arkamda duran Müslüman olan cin karşımdakinin kafasını tek hamleyle kopardı. Diğer cinleri göremedim. Olayın şokundaydım. Öfkem bir cini öldürmüştü. Ya onun kabilesi peşime düşerse? Müslüman cinler bana bakıyordu. Sanki benden bir şeyler söylememi istiyorlardı. Ben de onlara bakarak hüddam olmayı öğretin. Hüddam olmak istiyorum dedim. Yaşlı olan cin gülümsedi. Tamam, yarın ilk iş İbrahim Hoca sana hüddam olmayı öğretecek dedi. Hepimiz oturup sohbet ettik. Yıllardır senin gibi bir hüddam bekliyoruz. Senin gibileri hiç kalmadı. Dedenin vefatından sonra kafir olan cinler meydanı boş bulup bizlere zulüm etti. İbrahim amcan gelip onlarla anlaşma yapmıştı fakat senin geldiğini duyunca cinler aleminde büyük bir konu olmuş. Herkes seni konuşuyordu. Kafirler senden korktukları için sen hüddamlığı öğrenmeden seni öldürmek istiyorlar. Deden sana bir hatıra bıraktı evladım. Bugünün geleceğini bildiğinden sana önceden hazırlamış olduğu şeyler var. Hüddam olmak istiyorsan ilk önce dedenin sana bıraktığı sandukayı aç. Yıllardır saklıyorum onu dedi. Tamam, açacağım dedim. Artık alışmıştım, korkmuyordum cinlerden. En azından Müslüman olanlarından. Benle konuşan yaşlı cine ismini sordum. Zeyrut dedi. Saat gece 3 gibi uykum gelmişti. İbrahim amcaya utanarak uykumun geldiğini söyledim. Bana yer yatağı hazırladı. Sonra odadan çıktı. Uykum çok geldiğinden yerimi yadırgamadan uyumuştum. Sabah namazında uyandım. Kalkıp namazımı kıldım. Kıldıktan sonra Kur'an okumaya başladım. Saat 8 gibi kahvaltı için İbrahim amca beni çağırdı. Kahvaltı beklentim biraz yüksekti aslında ama sofrada sadece yumurtayla salça vardı. Yemeği yiyip kalktım. İbrahim amcaya eve gitmem gerek. Birkaç eşyam var dedim. İbrahim amca olmaz, gidemezsin. Başına bir şey gelebilir. Cinler aleminde herkes seni konuşuyor. Eşyaların nerede söyle. Ben cinlerime söylerim, getirirler dedi. Dolabımın çekmecesinde biraz param olduğunu ve birkaç özel eşya istedim. İbrahim amca bana bakıp senden para isteyen mi var? Bizim misafirimizsin. Kahvaltıda az şey vardı. Farkındayım. Ben böyleyim yıllardır. Elimdekilerin değerini biliyor. Onlarla geçiniyorum dedi. Cebinden para çıkarıp bana uzattı. Hatırı sayılı bir miktardı. Çarşıya git. Sana, seni koruması için cin göndereceğim dedi. Utana utana tamam dedim. Tamam dediğimde kendimi şehrin çarşısına yakın bir yerde bulmuştum. Ne oldu, nasıl geldim diye telaşla düşünüyorken kafamda bir ses yankılandı.
Biz getirdik. Sen işini bitirene kadar yanındayız dedi. O zaman anlamıştım cinlerin getirdiğini ama çok yorulmuştum. Çarşıya doğru bir 10 dakika yürüdüm. Çarşının içinden gerekli malzemeleri aldım ve marketten de birkaç yiyecek içecek kahvaltılık aldım. Şimdiki sıkıntı nasıl eve dönecektim? Bunu düşünüyorken gene kafamda o ses, seni ilk getirdiğimiz yere git, oradan eve götüreceğiz dedi. Bu ses başımı ağrıtıyor ve beni heyecanlandırıyordu. Dediğini yapıp aynı yere gittim. Gözlerimi kapattım. Bir rüzgar esti. Gözlerimi açtığımda köydeydim. Bu sefer daha çok yorulmuştum. 2-3 dakika oturduktan sonra ayağa kalkıp köyün içine girdim. Köye girdikten sonra İbrahim amca bana selam verip gel işareti yaptı. Eve girip malzemeleri koydum. Öğle namazını kıldım. İbrahim amcaya eğer izin verirsen bugünün yemeğini ben yapmak istiyorum dedim. İbrahim amca ben fazla yemem ama senin için bir tadına bakarım dedi. Gülümseyerek mutfağa geçtim. Pilav üstü tavuk yapacaktım derken İbrahim amca içeri girip misafirlerimiz var. Yemeği biraz fazla yap dedi. Ben de dediğini yapıp yemeği biraz daha fazla yaptım. Misafir kim gelecek diye düşünüyorken yemeği bitirdim. Dinlenmesi için mutfakta bırakıp içeri geçtim. İçeride İbrahim amca Kur'an okuyordu. Kur'an'ın bitmesini bekledim. Kur'an bittiğinde ona kim gelecek diye sordum. Gelince görürsün. Sandukan orada. Açmayacak mısın dedi gülerek. Dedemin bıraktığı sandukaya uzanıp önüme aldım. Dışına biraz baktıktan sonra açtım. Eski olduğu her halinden belliydi. İçinden mektup, bir şişenin içinde bilmediğim bir karışım ve safran ile yazılmış eski bir kağıttan üstünde de dua vardı. Kağıdı sandukaya koyup mektubu açtım. İçinde oğlum hüddam olmak istiyorsun biliyorum. Bu yolda Allah yardımcın olsun. Sen bunu okuduğunda muhtemelen ben vefat etmiş olacağım. Annene iyi bak. Sandukanın içindeki kağıtta bir dua var. Onu okuduktan sonra kalp gözün açılacak. Duayı okuduktan sonra sana yaptığım o özel karışımı iç. Karışım seni koruyacaktır ve güçlendirecektir. Korkmayacaksın. Mazlumun yanında dağ gibi dur. Karışımı içtikten sonra benim en güçlü cinim senin yardımcın olacak. Ondan korkma. Zamanla alışırsın. Zaten o sana yeri geldiğinde öğretmen, yeri geldiğinde dostun olacak. Eğer sen yaşıyorsan kafirler tehlikeyi sezip seni öldürmek isteyeceklerdir. Kendine dikkat et. Allah'a emanet. Mektubu okuduğumda gözlerim doldu. İbrahim amca ne oldu? Kötü bir şey var mı dedi. Hayır amca, kötü bir şey yok dedim. Dedem bana güveniyor. Ben onu yarı yolda bırakamam dedim. Biraz daha düşündükten sonra kağıttaki duayı okudum. Yüzüme çarpan hafif bir rüzgar hissettim. Karışımı içtim. Bir süre gözlerim bulanık gördükten sonra onu gördüm. Dedemin yardımcısı olan cini. Yaklaşık 3 metre boyunda. Omzundaki eski uzun bir kılıçla bana bakıyordu.
O kadar korkutucuydu ki başımı başka yöne çevirip yere odaklandım. İbrahim amca ne oldu? Neden kilitlendin yere? Dedenin yardımcısı mı geldi diye sordu. Evet dedim. O kadar korkutucu mu dedi. Evet dedim. Dilim kilitlenmişti. 3-4 dakika kekeleyerek konuşuyor ve korkuyordum. Benden korkma diye bir ses kafamda yankılandı. Kafamı ona çevirdim. Benim korktuğumu anlayınca biraz daha geride durup karanlığa geçti. İbrahim amca bana ben çıkıyorum, seni rahat bırakayım, İşim bittiğinde bahçede olacağım dedi ve çıktı. Ben cine bakarak ismin ne diye sorduktan sonra başımı öne eğdim. Adım Mahrun. Allah yardımcın olsun. Bu yolda beraberiz. Gerektiğinde senin için canımı feda ederim dedi ve kayboldu. Bahçeye çıkıp İbrahim amcanın yanına oturdum. Köyde çok fazla cin varmış. Kalp gözüm kapalı olduğundan bir kısmını görüyordum. İbrahim amcaya kalp gözüm açıldı artık. Sizin yanınızdayım. Gerektiğinde yardımcımı nasıl çağıracağımı sordum. İsmini söylemen yeterli. Ondan korkuyor musun diye sordu. Biraz dedim. Gülerek alışırsın merak etme dedi. Mahrun diye aklımdan geçirdim. Kimse gelmemişti. Kafamı soluma çevirdiğimde o endamlı görüntüsünü görüp irkildim. Neredeyse sandalyeden düşüyordum. İbrahim amca evet korkmuyorsun anlaşılan dedi ve güldü. Korkuyormuşum demek ki dedim. Ben de akşam ezandan sonra namaz kılıp sessiz bir odaya geçtim. Mahrun'u çağırdım. Mahrun'a ben insanlara nasıl yardım edeceğim hiçbir şey bilmiyorum dedim. Mahrun kaybolup bana bir kitap getirdi. Yaklaşık 400-450 sayfalık eski bir kitaptı. Kitabı bana uzattı. Elinden alıp içine baktım. Birçok büyü bozma, koruma, çember, seyahat etme gibi işe yarar bilgiler vardı. Kitabı okumaya başladım. 2 gün boyunca sadece kitabı okuyup bitirdim. Kitap bittiğinde öğrendiğim her şey aklımdaydı. Hiç unutmamıştım. Akşam namazımı kılıp Mahrun'u çağırdım. Mahrun'a annemi görmek istiyorum. Beni ona götür dedim. Bunu der demez kendimi evde buldum. Odamdaydım. Geçen seferki gibi yorulmamıştım. Bir de evde bir gariplik vardı. Pis kokuyordu. Odamdan çıkıp anneme seslendim. Anne ben geldim. Neredesin diye. Odamdan çıktığımda pis kokunun banyodan geldiğini fark ettim. Koşarak alt kata inip banyoya girdim. Keşke bu işlere hiç bulaşmasaydım dediğim o an annem banyoda kafası gövdesinden ayrılmış, hayvan saldırısına uğramış gibi yerde yatıyordu. Ben o görüntüyü gördüğümde kusmaya, ağlamaya başladım. Keşke hiç gitmeseydim o köye. Jandarmayı aradım. Bunu ona kimin yaptığını öğrenmek için Mahrun'u çağırdım. Mahrun yanımda belirdi. Kim diye sordum. İfrit yaptı. Yakında senin için de gelecek. Anneni koruyamadım. Ben sandukaya hapsolmuştum. Ta ki sen açana kadar. 4 gün önce olmuş bu olay dedi.
Duvarda kanla Aramice sevdiklerini alacağım. Aynı dedeni aldığım gibi yazıyordu. Evden çıkıp kapının önünde ağlamaya başladım. Ağladığımı gören köydekiler yanıma geldi. Hiçbir şey söylemeden elimle içeri işaret ettim. İçeriye giren çıkıyordu. Jandarma gelmişti. O sıra beni sorguya aldılar. Kanıtları olmadığı için de bıraktılar. Babam haberi alır almaz geldi. Galiba ona köydekiler haber vermişti. Babamın yüzünden düşen bin parçaydı. Babamla birbirimize sarılıp ağlamaya başladık. Sessizce ağlayarak cenaze namazını kıldık. Gerçekten çok kişi gelmişti. Hiç görmediğim bir sürü insan vardı. Namazı kıldıktan sonra köşeye geçip gene ağladım. O gün annemin intikamını alacağım diye yemin ettim. Annemi toprağa verdik. Son toprağı da attıktan sonra yavaş yavaş insanlar dağıldı. Birkaç kişi tek kaldı. Onlar da sırayla gitti. Akşama kadar dua okudum. Mezarlıktan çıkıp Mahrun'u çağırdım. Birinci bölüm bu kadar arkadaşlar. İkinci bölüm için takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.